Beyza, ne oldu sana?
Ben yaptım.
Ateş ettim ona. Böyle silahla. Bam bam.
Çok kötü olmuş o ha. Keserler vallahi onu.
Ne?
Sen benim oğlumun annesi değilsin.
Araştırıp soruşturmadan ciddi bir yola girme.
Olaylar iyice karıştı yani.
Ah be abi, neler oluyor ya?
Çok önemli bir konu var. Senden yardım istemeye geldim.
O çocuk benden değil. Cihan'dan.
Bunu unutmayacağım. Öyle bir zamanda geldin ki.
Yeni bölümde Hançer Cihan oğlunu almak için Beyza'ya karşı tüm planlarını yürütecek. Engin bu davada Cihan'ın kaybetmemesi için her şeyi yapacak. Avukatının karşısına çıkması ve küpeleri avukatı da bir tehlikeye sürükleyecek. Öte yandan Mukadderse hayatının en büyük tehdidiyle karşı karşıya kalacak. Mukadder Sıla'nın kim olduğunu peşine düşecek. Öğrendiği gerçekler karşısında Mukadder şok olacak ve onun hayatı alt üst olacak. Mukadder'in Sıla'nın sırrını öğrendiğini bilmesi Mukadder'in sonunu getirecek. Sıla ve Mukadder yüzleşmesi bizlerle olacak. Metin'in Sıla'ya verdiği destek Mukadder'i oldukça etkileyecek. Mukadder kimse duymadan bu belayı başından göndermek için her şeyi yapacak. Görüşlerinizi siz de bizlerle yorumlar kısmında paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.